Ben seni sevdum da dünyalara bildirdim Ben seni sevdum da dünyalara bildirdim Endirdim kaşlarını Babanı, babanını öldürdüm Endirdim kaşlarını Endirdin kaşlarını babanı babanı öldürdün. Endereye dereye dal dereden taşları. Endereye dereye oy, al dereden taşları. Geçti bizden sevdalı al bu Alce bumdan saçları geçti bizden isten sevdaluk geçti bir sevdaluk Alce bu ma ce saçları kız evin on annine da sereceğim kirlimi kız evin on hay sereceğim kirlimi görmedim, görmedim, sevdim mi? Oldu hayli zamanla, oldu aynı zamanla, görmedim, görmedim, sevdum mi? Yaz geldi, bahar geldi, oy açtı yeşil yapraklar. Yaz geldi, bahar geldi, oy Açtı yeşil yapraklar, ben sana doyamadım. Doysun Kara, doysun Kara topraklar. Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım. Doysun Kara, doysun Kara, doysun Kara topraklar.